Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videoda sizlerden challenge önerisi istemiştim. Gerçekten çok güzel fikirler geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani güldürenler de oldu, hoşuma gidenler de oldu ama genel olarak iyi bir yerdeyiz diyebilirim. Yani güzel fikirler geldi. Bugün hangi challenge'ı yapacağım? Umutcan arkadaşımız demiş ki tüm silahları tekli modda oyna. Yani yorumda tutmuş, challenge'ı da beğendim. Güzel fikir. Kulağa kolay gibi geliyor ama aslında zor bir challenge arkadaşlar. Sprey atmak yok. Tüm silahları kullanmak serbest ama tekli modda. Bundan sonra sizden gelen tüm challenge fikirlerini hayata geçireceğim ve videoları tek tek gelecek arkadaşlar. Hatta bir tane videoda 2-3 tane challenge deneyebilirim. Bu tarz challenge videolarının devamı için videoyu beğenin arkadaşlar. Böylece sizi çok daha net anlamış olurum. Hatta bunu bir seri haline getirelim ve seriye bir de isim bulalım ya. Önerilerinizi yazın arkadaşlar. Bu seriye bir de isim bulalım. Mesela yani şu an sallıyorum, kozmik görev. Ha bu arada bu videoda 3 tane maç izleyeceksiniz arkadaşlar. Başarısız olduğum denemeleri de koydum. Böylece yani challenge'ın tam böyle hakkını veren bir video olacaktır diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi eğlenceler. Hemen maça geçelim. Evet, bootcamp'e son derece etkili bir giriş. Şimdi bu challenge'da bütün silahları kullanabiliyorum ama sadece tekli modda kullanabiliyorum arkadaşlar. Cuba'yı güzel oldu. Bak mesela vektör çöp abi. Böyle bir challenge'da yani vektörle anca rakibini gıdıklarsın yani. Başka bir işe yaramaz. Ama yine tekli modu aldım ben. Ne olur ne olmaz. Oha, yeni geliyorlar. Gel gel. Oğlum bak challenge'dayım, bak challenge'dayım. Biraz anlayışlı olun. Nereye lan? Şurada birileri var. Şurada biri var. Bu umuttan istiyorum ya. Gel lan buraya. Hadi ama uğraştırma işte. Zor bir görevimiz var. Bak şurada bir tip var abi, ses yapıp duruyor ya. Büyük ihtimalle bot. Yürü git lan siber dünyana. <laughs> Şurada biri var. Evet, etkili vuruşlar. Yalnız mermi sıkıntım var. Oh, suyundan da koy. Ya şuradan bir ateş etti ama. Hadi lan. Yüz yüze. Face to face. İşte böyle. Dur şuna bir bakalım ya. Ne ayak ya bu? Neredesin lan? Bak uğraştırma işte. Öldün. Ya şimdi öldün. Resmi olarak şu an kayıtlara geçti. <laughs> Evet arkadaşlar, challenge'a güzel başladık. Yani dalıyorum da yani, öyle challenge yapıyorum diye pusmak falan yok. Bak. Ulan. Eyvah. <laughs> Yok mu lan başka isteyen?
Ha, yok mu lan başka isteyen? Sıradaki. Yalnız var ya, çok fena yakalandım ha. Fener tutulmuş tavşan gibi kaldım valla. Abi işte böyle durumlarda yere yatacaksın yani. Ha, gördüm. Ulan ben onu bayılttığım adam sandım. Ucuz yırttım ha. Çabuk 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 çabuk. Boşaltın lan mekanı. Ben geldim. Bak burayla ilgilenmedim ya. Böyle at koşturmaya falan başladılar. Ne oluyor lan burada? Bak bak. Neyle sıkıyor lan o? <laughs> İn lan aşağı. Bak son kez bak uyarıyorum bak. Abi adam kim bilir nereye gitti. Tam bir sır oldu var ya. Aha. Şurada bir yerde gördü beni. Bir tane vurdum. Hadi lan. Bak ya. Ulan bir tane kafaya gelmedi be. Bir tane kafaya gelseydi şöyle bir gözdağı vermiştim ama. Hadi lan Chucky. İki kişiler. Bak bak nasıl çapraz ateşe aldılar beni. Oğlum nereye sıkıyorsun lan? Bak kışkırtıyor beni, bak görüyor musun? Şuradan biri geliyor. Sırası değil. Bu mesele onlarla benim aramda. Ya bak tipe bak abi ya. Birini aldım. Virüs ha virüs. Seni geldiğin yere geri göndereceğim. Hadi bakalım. Şöyle bir yer değiştirme taktiği, biraz kafa karıştıracağım. Aslında dalsam güzel olurdu ama mesafe uzak abi. Ben gidene kadar onu çoktan kaldırırlar, hatta canını bile toplar. Bak bak. Hadi lan. Bak yerimi bilmiyorlar şu an. Çok akıl oyunları yaptım. Evet biliyorlar, yerimi biliyorlar. Oğlum hadi bak fişekler mişekler atılıyor. Millet parti veriyor ya, hadi ya. Ya ne kadar sağlamcı oynuyorlar. Tek başımayım oğlum ben burada. Bir de tekli mod challenge.
Bir tane vurdum. Bir tane vurdum. İki kişi düşürdüm. Ben artık dalarım bunlara. Oğlum kaç kişisiniz? İçeride böyle çoğalıp çoğalıp çıkıyorsunuz ya. Baksana millet arkada iki tane işaret fişeği bilmem ne. Şunu bir alın bakalım. Hadi bakalım. Biri daha düştü. Ne oldu lan? Ha? Tamam, sakinim. Hepsi öldü. Ha? Ne oldu lan ha? Ya. Abi bayağıdır bir kimsecikler yok ama yani bootcamp'i güzel temizledik ha. Bence güzeldi yani. Ben bayağı keyif aldım. O bana yetti yani. O hele son takım neydi öyle ya? Tam zamanında. Direkt böyle baskın. Abi ikinci adamı düşürdüm ya. Ondan... Ya bu ne rahatlık ya. Ben buradayım, adam karşımda cam basıyor. Üstelik gazda. Neyse onlar ölür büyük ihtimalle. Oğlum iyi gidiyoruz ha. Challenge'a güzel başladık. Son 13 kişi kaldık. Biri benim. En kötü ihtimalle 3 takım daha var. Tamam. Dur bakalım. Yerim fena değil. Sonraki alana bakacağız. Bak bu Ruins de tehlikelidir ha. Tehlikeli bölgelerden biri. Ha, işaret fişeği buraya düşmüş. Taşlar yerine oturuyor. Ya anla şunu artık, öldün ya. Evet, alanı şöyle yakın verirse güzel olacak. Ulan! Ulan! Adamı düşüremedim diye üzülürken ölümden döndüm. Abi risk alacağım ve şu airdrop'a bir bakacağım ya. İhtiyaç fazlası olabilir yani. Dur bakalım. Güzel. AVM'nin mermisini yemişler yemişler. <laughs> Kulübe tehlikeli gibi ama temiz de gibi. Gördüm. Ya buna yapacak bir şey yok abi. Buna artık bir şey yapamazsın yani. Şans faktörü. Bu tamamen şans ya. Adama bak abi. Ya kulübe de dedim ha. Kulübe dedim ya. Kulübeyi hafife aldım abi. Kulübeyi hafife aldım. Biri var işte. Orada bir tane tip var işte. Bekleyen bir tip var abi orada. Villaya Antonio Banderas tarzında bir giriş. Hemen silahımı da tekli moda aldım. Yanlış olmaz yani arkadaşlar. Challenge dediysek kurallara harfiyen uyacağız yani. Şurada biri var.
Bak. Ulan. Bir de yumruk atıyor. En sevmediğim şey. Oğlum kör noktamda dolaşıyor adam sürekli ya. Kaybol lan, sana mermi falan harcamam da. Geldim geldim. Bir baygın. İki baygın. Şurada biri var. Zaten hiç yaşamayan bir yapay zeka. Devam. 3 baygın. Oğlum kaç kişi girdiniz lan oyuna? Bütün kontenjanı full artı full kullanmışsınız. Vay be. Bak bak, bir evin içinde. Ya bak hareketlere bak ya. Arkadaşın elimde lan. Artık elimde değil yani. Parça parça istersen verelim. Biraz dağıldı. <laughs> Hadi. Ya bu nedir ben anlamıyorum ya. Ya bunun sebebi ne abi? Ne oluyor ben çözemedim ya. Geldim. Konuşacak mıyız? Nedir yani? Bak yan eve falan geçmiş ya. Akıl oyunları ya. Lan dur, bloklama. Bu ne oğlum? Oyun içinde oyun. Aha. Lan adam son anda bir zeka parıltısı gösterdi ama yetmedi. <laughs> Yan pencereye falan geçiyor. İyiydi. Oo, hayırlı işler. Fişeği atıyorum arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Tabi etraftaki yırtıcıların da dikkatini çektik ama gelecekleri varsa görecekleri de var. Şurada biri mi var? Bu mu lan yırtıcı? Oğlum bu kağıt bile yırtamaz lan. <laughs> Hadi güzel bir şey be. Dur üstüme devrilme. MK14. İşte beklediğim buydu arkadaşlar. Tekli mod challenge'ın efsane silahı. Gelin bakalım gel. Herkes nerede oğlum ya? Gördüm. Öyle dur. Gülümse. Çektim. 10 dakika sonra gel al fotoğrafı. <laughs> Sen ne ayaklısın oğlum? Bunlar avuk çetesi mi lan? Avugu olmayan avuk çetesi. Tehlikesizler. Şurada bir yerde kapışıyorlar. Yalnız çok açık. Beni bir görmeyin birader ya. Bir görmezden geliverin ya. Bir seferlik bir... Artık geri dönüş yok. Sezgisel, ön sezi, hislere dayalı da diyebiliriz ya. Bu da bonusu. Yalnız bayağı direkten döndüm. Dur şurada bir artık bir sakinleşelim biraz. Güvenli oyuna dönelim. İç, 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 iç çabuk. O ne lan? Ya arkadaşla bir şey konuşuyorduk. Sen niye araya giriyorsun ki şimdi? Bak. Onu alacağım ben. Adam ölümsüz gibi bir şeydi yani. Ya oğlum hedef ben miyim ya? Şu an panik yaptılar. Panik yaptılar. Hadi be. Keşke sıkmasaydım. Yer değiştirdiğimi anladı. Dur lan yola çıkma. Araba çarpabilir. Bu ne yapıyor? Abi rakiplerimle aramda böyle belli bir mesafe tutarsam. Oh! Güzel. Bak rakiplerimle aramda belli bir mesafe tutarsam abi son derece avantajlıyım aslında. Silahım güzel, dürbünüm var. Ama böyle bir anda hani yakınımda böyle dibimde böyle 2-3 kişi biterse abi ben de biterim. O ne lan? Hadi be. Abi şunu alsaydım var ya güzel kill olacaktı ha.
Gördüm. <laughs> Oğlum şaka maka var ya. 20 kilo oldu be şaka maka. Bak 30'a gidebiliriz ha. Bak. Bırak lan lootumu. Yalnız 7.62 lazım bana ha. Abi sonraki alanı bana vermesi çok önemli. Bak şu an çok ince bir daldayım. Hayat üzme beni. Oha lan, adamda nasıl bir çevre varsa zırhlı araçla falan geldiler. Tamam abi. Ha, bana geliyor lan valla. Bak oğlum elimde MK14 var. Bak. He. Bir tane yedi. İki kişi oldular. Oğlum bak. Hadi lan. Oğlum bu MK14 bak fazla hafife aldınız. Güvendikleri dağlara kar yağdı. Yok abi bu adam beni bırakmayacak. Hayır çıkıp iki el ateş de etmiyor. Beni bekliyor ha, bana oynuyor. Bak bak tipe bak. Ha şöyle ya. Abi buraya defalarca baktım ya. Hiç izlemek istemiyorum şu tipi de. Yerde sürünen biri var. Şununla bir iletişim kuralım. Tetik 34. Beni duyuyor musun? Tetik 34 34. Abi gerçekten böyle oynamaktan keyif alıyor musunuz ya? Gerçekten anlamak için soruyorum ya. Bak herkesin oyun tarzına saygım var da. <laughs> Bu ne abi ya? İki tane kili var. Biri benim zaten. Tam çıldırmalık değil mi abi şu olay? Oha ayağa kalktı koşuyor. Tetik için çok önemli hareketler bunlar. Hatta arkadaşlarına falan anlatacak. Oğlum geçen son alanda ayağa kalktım bir koşuyorum. Vay be falan olacak herkes. <laughs> Ya Tetik 34. Abi ne oldu bak bir anda geri döndü. Neler oluyor? Arkadaşı falan orada düştü. Gaza mı bayıldı ne yaptı? Neyse. Bootcamp'e havada yumruk atarak hani kolay lokma olmadığımız babında rakiplere bir mesaj vererek etkili bir giriş yaptık. Şuraya bir takım indi. Erken müdahale hayat kurtarır felsefesiyle hemen bir dalacağım arkadaşlar. Müsaadenizle, tabi izniniz varsa dalıyorum. Silahlarım tekli modda, challenge kurallarına uygunum. <laughs> Elveda. Gerçi hala bir şansı var yani, arkadaşları başarabilir. Ama yani görünüşe göre pembe bornozla falan pek de başaracak gibi durmuyorlar. Şurada biri var.
Adam çıldırdı. Ama üzdü de be. Şuursuz bir şekilde ateş etmesi kötüydü. Hesaplarıma göre bir takımı leblebi tozu gibi hüplettik arkadaşlar. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim. M24 challenge kurallarına uyuyor değil mi arkadaşlar? Onu da bir bileyim yani. Sonuçta bence uyuyor yani. O da tekli modda. Ya bir düşüremedim ya. Hayır, birini düşürsem bak, birini düşürsem panik yapacaklar. Bu şeydir yani, One Man Squad'da altın kuraldır. Birini düşüreceksin mutlaka. İkisini düşürürsen hani şey o pastadaki böyle mum gibi ya da krema gibi diyeyim. Mumu yiyemiyorsun sonuçta değil mi? Doğru. Mum hatta şey bir an önce yansın sönsün de hemen pastaya geçelim hesabı. Gerçi pastayı da çok sevmem. Tatlıyla pek aram yok arkadaşlar ya. Ya bir de böyle çok böyle şerbetli tatlılar oluyor ya, böyle ağır tatlılar. Çok sevemedim yani. Biraz daha hafif bir tatlı olursa olabilir. Yani mesela dur şunu bir alayım da. Yani mesela kaymaklı, mesela kaymak bazlı tatlılar olabilir mesela. O biraz daha böyle yumuşatıyor. Var mı lan yan bakan? Abi AUG'u tekli modda kullanmak da biraz moral bozucu ama yani challenge'ın kurallarına uyacağız yani. Yapacak bir şey yok. Vay be. Lan sonunda bir çatışma. Tamam. Onlar bu tarafa gelecek yalnız. Bak çok zor durumdalar. Lan. Lan. Hadi. Ya. Abi 3 tane MK14 yiyip ölmemek ya. Tamam, sıkıntı yok. Gelecekler buraya. Evet. Burası güzel. Buradan karşılayacağım. Şurada yukarıda biri var. Ağaçlar çok kesiyor görüşü. Bir tane yedi. Vay, vefakarmış. Arkadaşını kurtarmaya geldi. Bu ikinizin de canına mal olacak. Yanlış hareket. Şöyle hızlı bir açı değişikliği.
Ya iki tane kafadan. Aa lan çalamadım. Neyse. Benim değildi zaten. Evet. İşlerini bitirdik. Ya bir kişi falan daha var ama abi işte alanda oynamak bu kadar önemli. Adamlar çaresizce üstüne koşuyor abi, daha ne olsun. Bu nereye koşuyor peki? Koca ayak ya, tipe bak. Koca ayak vardı, hatırlar mısın bir ara? Öyle bir şehir efsanesi vardı. Himalayalarda işte primat benzeri böyle iri bir yaratık. Goril tarzında ama goril gibi değil tabi. Daha böyle bir insansı. Of, güzel döndüm lan. Ya işte şöyle vuruşlar yapınca abi maçın nereye gittiği hiç önemli değil ya. Ben keyif alıyorum yani. Birinci olmuşsun olamamışsın. Çok şey değil. Güzel döndüm oraya. Direkt baskına gidiyorum yani bunlara. Baskına dalıyorum diyecektim. Baskına dalıyorum da aslında teknik olarak doğru olabilir. Arkadaşlar size çaresizliğin resmini çizdim. Yazık ya. İnsan üzülüyor da bazen. Evet, tekli mod challenge'da sonuca ulaşmaya son 4 kişi, birini gördüm. Ya yıl 2020 olmuş, hala yerde sürünen adamlar var ya. Oğlum bir kalkın artık, bir ateş edin be. Abi sonuca çok az kaldı. Abi şu işi bitirelim artık. Bak hızlıca bitirmek istiyorum. Hadi şu görevi bir tamamlayalım. Son anda be. Şurada bir canımızı toplayalım. Fulle abi fulle. Yerim güzel, yerim güzel. Arazi çok sıkıntılı. Saçma sapan bir eğim var burada. Şunu bir al. Hayır. Bu sefer olmaz. Bu sis bombasını kim attı oğlum? Bu sefer olmaz oğlum. Bu sefer olmaz. Oha, bombalıyor. Bombalıyor, tamam. Dur sen dur. Abi araziye baksana. Tam böyle bir kubbe şeklinde.
Şöyle gaz biraz kapansın. Direkt arkasından dalacağım. İç abi. Şimdi şansa bırakmayacağım oğlum. Aha biri gaza gitti. Ya da gaza geldi. <laughs> Vay seni gidi kobra ha. Belasını buldu. Evet arkadaşlar, tüm silahları tekli modda oyna challenge'ı bence başarılı bir şekilde tamamlandı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.